Enchanters, the time has come to be alive in the circle of Magi, where we will thrive.
Yani zorlamadan, şey olmadan. Yani editi de kolay olur. Böyle ben şey observer'ım ya, böyle biraz yatayım.
Oğlum benim
Böyle dinleneyim. Böyle çok oturmaya gerek yok.
ayaklarını şey o, Observer modu açıldı abi arkadaşlar.
Aynen aynen aynen.
Şu an rahat Observer moduna geçiyoruz.
Observer <laughs> Bak bak observer arkadan internet kafe müziklerini de açmışım abi. Sıkıntı yok.
Aynen aynen aç aç.
Ay, ah tamam işte bak. Oh, yatıyorum şu anda. Asker asker kaybettim. Asker ölme sesi geliyor.
<laughs> Arkadaşlar o Observer moduna geçince insan böyle oluyor ya.
Ama gidip ama ama gidip bak
<laughs> Benim yayına baksana.
ee, yok senin yayına bakamıyorum ya. Alt tab yaparsam sıkıntı olur.
Ha okey. Telefondan falan gir. Ya da dur ben sana
Ha dur telefondan gireyim.
ben sana şey yapayım da dur bir de Haşmet.
Dur telefon. Telefondan telefondan Twitch'e gireyim dur.
Telefondan Twitch'e çek. Haşmettim ben sana şey yapayım ya. Fotoğraf atayım dur.
Dur dur yok yok tamam geldim dur. Dur dur tamam geldim.
Görebiliyor musun? Observer modunda böyle arkadaşlar genelde. Arkadaşlar Observer moduna geçince böyle bir rahatlama geliyor. Çok fazla Observer var tamam mı şu an hani oyunu oynayan insan sayısı.
Baba telefondan chat'e aktiflik katıyorum.
Yay! Para geldi. Para için çok teşekkür ederiz. Geç kalmadın, geç kalmadın, geç kalmadın. Çok da bir geç kalmadın. Merak etme. Selamlar. Vay be, ayaklarımızı uzattık bir. Free kick verdik anında para geldi gördün mü?
Free mi geldi?
Kartalım bir free kick verdik böyle ayaklarımızı uzattık.
Bak bak şimdi şimdi öyle bir resim atacağım ki. Tamam bak.
Resim mi atacaksın? Nereden atıyorsun?
WhatsApp.
Dikkatli. WhatsApp'tan mı atıyorsun?
WhatsApp'tan
Money money money. Must be funny. Bulaşık yıkayanlar falan var ya. Chatimde bir dakika. Ben Buhan'a tık tıklamıştım en son. Bir asker yürüyüş sesi falan duydum. Ne oluyor?
Mabik bir de OnlyFans'ta aktif olsan ne paralar dönecek. Bu nasıl chat ya? Bu nasıl chat ya?
OnlyFans mı?
<clears throat> OnlyFans hesabımı kullanmıyorum arkadaşlar.
Bak bak. Bak bak. Şimdi resim at.
<laughs>
<laughs>
Nasıl ama ya? Nasıl ama şeklim?
Bak bak. Ben de attım sana bak.
<laughs> Yayına veririm bak.
<laughs> Nasıl Olunca işgal ediliyor. Hem, İtal hem İtalyanlar hem Olimpos işgal ediyor.
<laughs> Ay bir dakika, ben İtalya'ya basıp gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Selamlar İ- İtalya. Olimpos içinde gezdiriyormuş seni. Oğlum kaç kişi gelmiş lan İtalya'ya?
İflas bitti mi lan? İflas bitti mi? Bitmiş. Şimdi bir daha iflas edecek.
Şimdi bir daha iflas edecek. Oğlum adamlar İtalya'ya kaç kişi girdi lan? Olimpos girdi. Başka? Aa. İki kişi mi girmiş gözüküyor şu an?
Şeye bak. Benim, benim ülkeye bak. İşgal yiyor.
İşgal mi yiyor?
Aynen.
Kim tarafından?
<laughs> İtalya, ondan sonra Olimpos, ondan sonra İsviçre. İsviçre bak dikkat et.
Oh.
İsviçre.
İsviçre ne alaka?
Ne bileyim. İsviçre işgal ediyor yani.
Switzerland. Burada okey.
Ha.
İtalya'yı görmüyorum abi. İtalya nerede?
Şeyde şu anda Lij, Lij'de İtalya.
Ha, okey. Gördüm.
Lij'de işgal ediyor. elli yedi K.
Arkadaşlar Discord'a gelebilirsiniz. Discord'da hep birlikte takıldığımız anlara şahit olabilirsiniz. Ama sadece yayın zamanlarında takılıyoruz şu aralar.
<laughs> Ayda.
Kardeşim, E U dört dışında etkinlik yapmıyorsun ki.
Nasıl yapmıyoruz?
Mesela hiç hep birlikte bir bir şeyler izlemedik.
LOL. LOL. <laughs>
Ya Allah aşkına.
LOL. LOL.
Cevabım sana ne biliyor musun? LOL.
Ne? LOL. Abi Flonk var. Flonk açacak ya. Film izleme bir şeyler. Açacak Flonk izleyeceğiz.
Emin miyiz?
Eminiz.
Şimdi kaç moderatörümüz oldu burada?
Ee, Arslan, Buhan, Orçun, Zikon, Flonk.
Moderatörlerin hepsi bana abone olsa.
Abone olsun. <laughs> Oğlum sana niye abone olsun? Bana abone olacaklar.
Moderatörlerin hepsi sana abone olsa.
Ha.
Sonra ben bana abone olsa.
Ben bana abone olsam mı?
Sonra moderatörlerin hepsi tekrar bana da abone olsa.
Ha diyorsun.
Bacağımdaki kılları alsam, OnlyFans hesabı açsam.
OnlyFans hesabı açsam. Oy bir dakika.
Ne oldu?
Kazanıyor mu oraya? Yok abi kazanamıyor ya. yüzde yüz yirmi beş.
Bu arada İtalya ile Zeus bir anlaşma yaptı. Fark ettin değil mi herhalde gizliden?
Osmanlı'ya da alacaklar.
Hmm.
Gerçek Osmanlı mı?
<laughs> Hayır, bilmiyorum hangisi gerçek mi gerçek mi yalan mı.
O gerçek Osmanlı.
Bak Karolenj'le İngiltere savaşıyor. Orada solda enteresan bir savaş görüyorum ben ya.
Şey diyorsun değil mi? Britanya tarafında başlamış olan.
Britanya savaşı tarafında aynen. Ha. Bir enteresan bir şeyler oluyor orada.
Ya deminden beri bir vuruşuyorlar vuruşuyorlar da bir, bir alta yaramıyor yani. Yani Buhan yapay zeka gibi oynamaya başladı.
Ay orada eksi iki yedi yarı moralle. Ama sayı yok ya.
Aha
Orada sayı gelecek arkadan. Arkadan destek gelecek ha.
geldi de.
Arkadan destek gelecek ya.
Bu nasıl kaçıyor gördün mü?
Ay, köy. Hmm.
Ku ana vatanından kaç. Ana vatanının ku elinden var. Abi bu Buhan'ın eee Britanya alma çabası nedir abi sürekli anakarada?
<laughs> Anakaraya çıkma çabaları. Oyunun başından beri.
Ya çıkma oğlum anakaraya.
Kanki çıkacak. Oradaki ticaretini güçlendirecek.
E Norveç almışsın yukarıdan Rusya'nın oradan dolaş.
Hani o şeye mi dalsın? Bembeyaz orduya mı dalsın?
Bembeyaz orduya dal oğlum.
<laughs> Bembeyaz orduya dalıp ne yapacak oğlum?
Ne bileyim öyle canı sıkılsın. <laughs> Canı sıkılmasın. Arada bir savaşsın. Bembeyaz orduyla.
Arada bir savaş.
Ya çünkü bembeyaz orduya daldığı zaman şöyle bir karı var farkında değil hani. O orduları getireyim diyene kadar o ta <laughs> doğunda.
Ve Hindistan'ın koalisyonu bitmiş ya.
Hmm, rahatladı.
Vazge va- vazgeçmişler.
<laughs>
Demişler bu buna buraya kadar gelene kadar yok.
Bu, aynen ona, ona dalana kadar zaten.
Ha, tekrar başladılar.
Neye başladılar?
Girmeye bir başladılar yavaş yavaş.
Ha, tekrar mı? Tekrar.
Hı hı.
Şeyde Osmanlı Osmanlı'nın bağımsızlığını Hindistan garantiliyor ya.
Osman'ın bağımsızlığını Hindistan garantiliyor. Bu nasıl bir cümle ya?
Hayır hayır. Evet bak Osmanlı'ya sağ tık yap.
Hı.
Altta şey altta şey yazar. Kuş altında şey var. Kilit var.
Kuş altında kilit mi var?
Şey, böyle bir sembol var ya.
<laughs> Oğlum tarif ettiğin şey. Evet.
Inde- Independence guaranteed by Fil İmparatorluğu.
Osmanlı'nın bağımsızlığını şey ya, Padişah Osman Osmanoğlu'na diyor ki kanka sen rahat ol ben arkandayım.
Osman Osmanoğlu mu?
Evet.
Oğlum öyle bir adam var lan. Dikkat et. Gerçek hayatta.
Ya bu. <laughs> Oyundakinden söylüyorum.
Tabii canım.
Biz, biz her zaman her zaman her zaman e, büyüklerimize karşı saygılıyız.
Ama Osman Qualifier girdi bana.
Yani hiç büyüklerimizin veya işte yayında böyle değişik hareketlerin içine girmiyoruz biz.
Yani hiç şey değil yani.
Böyle lan bacaklarımda.
Alo.
Lan terbiyesiz insan.
Hı.
Kartal hiç zamanında değilim lütfen.
Ne oldu ya? Zikon niye atarlandın durduk yere bize?
Ya hatırlamadım, zamanında değilim dedim.
Zamanında değilim.
Zamanı değil derken.
Çağımın adamı değilim ben. Öyle bir şey mi bu anne?
E, tamam amına koyayım.
Beni bir de on yıl sonra görün. Öyle bir şey mi? Ya yemin ediyorum İtalya ile bugün ilgili konuşmalarımız, Zikon'la yaptığımız analizleri izlemeniz lazım ya. Aa,
Yayınladın mı?
yayınladım. Ham hali direkt yayınladım. Ee, ki çok güzel oldu. Aralıksız konuşmuşuz. Ee, hemen onun videosunu da kanala şey atıyorum.
Ev, Ev dördün kendi kanalına at.
Direkt E U dördün kanalına mı atayım?
Yok hayır, etkinliğin kanalına. Nedim sesini git desem de yine gitmesin. Observer rahatlığı.
<laughs> Observer rahatlığına. Onu ne yapayım, oraya mı atayım ya?
Aynen Observer rahatlığı. Yo şarkı söylüyorum ya. Ne yeni özledim sesini.
İstesem de. Çığlık çığlığa ya.
Hasret mi çile.
Bu son yayın olacağı için bu E U dördün M P'nin.
Son yayın.
Aynen bu M- Oha bir dakika, Carolingian'ın içine bak.
Oo arkadan davet geldi.
Ne daveti?
LoL'e gelirsem, LoL'e gelirsem beklerim davetleri var.
Teşekkürler.
Arslan olmak.
Kimden? Arslan'dan mı?
Arslan olmak ya.
Hmm. Arkadaşlar şu an Observer'lığın son noktasındayım.
Vay be.
<laughs> Yayından görüyor musun? Salkım üzüm falan yedireceğim birazdan kölelerime kendime.
Üf. Şey değil mi? O Observer rahatlığı ya. Başka bir şey değil.
Hmm.
Benim sürekli alt tab yapmamam lazım. O sıkıntı olabilir.
Hı hı. Observer rahatlığı bütün bir şey. Arkadaşlar
Ben arkada kitap falan okuyayım ben ya.
ee, günlük beş tokat maaşa köle tutacağım. İsteyenler gelebilirler.
Beş tokat maaş mı?
Ha, iyi kölelik yaparlarsa on kere de tokatlayabilirim. Köle oğlum bu, para mı vereceğim bir de? Döveceğim işte.
Beyler bir şey diyeceğim de bu adam o kadar kötü oynuyormuş ki yapay zeka daha iyi oynuyor.
Adam yine ototon uç, ototonunu açmış.
Eyvallah.
Ototon.
Aynen aynen. Killa Hakan geldi sanki amına koyayım İngiltere'nin başına. Killa Hakan'ın ototune'unu gördünüz mü siz? Killa Hakan ototune açtığı zaman şey oluyor. Sanki hamamda şarkı söylüyor gibi oluyor. Tamam, kafalarına böyle vurup pat pat yaparım. Arada arada şey severim köleleri. Chatten köle duyarı kasanlar var ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ayıptır ayıptır. İzleyicilerime karşı
Amına koyayım bir savaşa da gelmeyeyim ya. Bu kim?
böyle ayağımı ayağımı kaldırma.
Medo çağırmadı mı beni? Ulan Medo sen çağırdın diye girdim amına koyayım. Bakmadım bile.
Ya senin ben yapacağın iş tükür.
E Medo bilir amına koyayım ya. Başıma aşkım zaten.
Ben sana bir şey mi yaptım oğlum?
Yaptın demiyorum zaten.
Sen geldin savaşımıza katıldın.
Zamanlama da sövüyor.
Lan ben sen çağırdın sandım. Yazdın ya özelden.
Sana ayrı aç dedim ya o yüzden.
Bir şey diyeceğim. Mezo gene Kastil'e mi giriyor? Mezo Kastil dışında bir ülkeye savaştın lan bu re- şey M P boyunca. Hı?
Savaştım.
Benle savaşıyor şu anda.
Kimle?
Benle.
Genoa ile falan savaşmıştım.
Cenova ile falan savaşmıştı. İyiydi, izliyorduk biz ayağını diyor ya. Arkadaşlar ayak fetişçileri lütfen bir çıkıp gidebilir mi? Bir de benim ayağıma da yükselmezsiniz arkadaşım ya.
Geçiş verme Polonya'ya falan sakın bak uğraşma.
Ne Polonya'sı ama.
Polonya kim ya? Polonya kim ya diye bir söyledikten sonra bir baktım da. Polonya hemen geçiyor ki oğlum zaten. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Kendi ellerimle kurtardığım ülkeyi şimdi patlatıyorum ya.
Ne?
Polonya çıkarma mı atıyor?
Mezo'yu bir ara.
Chatime şu an ayak atılıyor arkadaşlar ya.
Abi bu, bu gerçek mi?
Oo sevdim ben ayağı. otuz altı buçuk muydu o?
Oğlum otuz altı buçuk olsan olacak, olmasan olacak. Ne yapacaksın yani?
Çok fark var. Çok fark var.
otuz yedi olsun.
Anlayamazsın.
Anlayamaz mıyım? Anlamak istemiyorum kardeşim.
Anlayamazsın.
Hani okey, ayakla ilgili benim de hoş düşüncelerim var ama hani a- ayak ayakçı da değiliz.
Anlamam. Anlayamazsın.
Ne diyorsun lan?
Ayaklar güzel organlar.
Organ mı? Biyoloji dersinde uyuyakaldığım zaman.
Uzuv amına koyayım. Uz- uzuv da bir organ değil midir kardeşim?
Uzu. Mezamorta hala Elhamra Sarayı'nı geliştirmemişsin. Seni kınıyorum.
Elhamra onun mu ki lan?
Evet onun.
Hemen destek atalım.
Bir şey söyleyeceğim. Lan Kastil'i sil lan hadi. Hadi Kastil'i buradan sil ya.
Aga onu uğraşırız da o pek e, uzun sürüyor işte.
Hadi.
Sorun orada.
iki yüz seksen altı. üç üç savaş lazım biliyor musun?
üç, iki yüz seksen altı mı?
Evet üç savaş lazım. Yani yüz artı yüz artı seksen altı.
Öh.
Bir de ona şey Aragon'u da var yani. Aragon'u da temizlemek için üç yüz otuz dokuz. Ona da dört, dört savaş lazım.
Aragon'un bir savaşını sayma, ben alacağım.
<laughs>
<laughs> Anladım. Tamam.
Yukarıda bir Britanya'nın oğlum Fransa gitmiş, Britanya gitmiş tamamen.
Ha, Kartal gitmiş.
Kartal'ın içine girmişler. Zeus tarafından <laughs> girilmiş.
Zeus mu?
Zeus.
İtalya'da şuradan girmiş. Zeus buradan girmiş. Oğlum İtalya.
Kartal'a kötü şeyler oluyor.
Gank mi lan bu?
Şşş, ne diyorsun?
Neyse ben kartalı rahat bırakayım.
Ne diyorsun?
<laughs> Oha, bir dakika, adam tek bir lafla çekildi mi? Yoksa mecbur mu kalmıştı?
iki K para aldım.
Sen de bunu yedin.
Kartal'da iki K para ne geziyor lan?
Barış anlaşmasına bakın oğlum, Allah Allah. Çok da bilmiyorum.
Yok borç çekip veriyor ya. O kadar para o kadar.
Zaten en son bir ara eksi iki yüz küsür para görüyordum ben sende.
<laughs> Bakayım şu an ne kadar parası var.
<laughs> İn-
Şu an ne kadar borcu var göremiyorum ya. Bu yeni yeni borç mekaniği çok kötü ya.
Değil mi?
Bu yeni borç mekaniğinde borç bölümünü açamıyorsun. Dur şuradan bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tek tek misin?
Bir dört bin falan borcu var. dört bin beş yüz falan borcu var.
Wow.
Şeyden mi şeyden mi? Zikon'dan bakayım. Ne kadarmış?
Kon-
dört bin üç yüz, dört bin bak doğru hesap. dört bin üç yüz borcu varmış.
Zikon hayatımda gördüğüm en büyük şey ee, Laz müteahhit yemin ediyorum. Building sekmesini gördün mü Zikon'un?
Ya
<chuckles>
<laughs> Kardeşim
yedi K görev ağacından para aldım, onu kullanıyorum şimdi.
şey ya Mu- Mussolini İtalya'yı tekrar şey yapıyor.
kalkındırıyor değil mi?
Geliştiriyor.
Kalkındırıyor.
Oo bu event'e bak. Event event ha.
<clears throat> Şu building eventini mi diyorsun?
Ne aldım? Sivit mi? Yok ya. Rhino bir Rhino del Cazzo bilmem ne. Aga ülkeme gelip building haritasına bakarsan yemyeşil. Bakalım nasıl bir şey.
Hemen Buhan'a gidiyoruz.
Tamam da sende üç tane var. Onda beş yüz tane var. Aha şey
Bu ne abi?
H R İmparatoru H R İmparatoru İngiltere diyor ki İmparatorluktan toprak aldın geri ver.
Bana da az önce aynısını dedi biliyor musun?
Sana da mı az önce dedi? Ben hiç atmıyordum onu. Yapay zeka atıyor direkt ya.
İşte Kartal'ın değerini bilemediler.
Kanka gel hadi sana para atacağım ya. Bu paraları kullanamıyorum.
Aynen.
Kartal'ın değerini bilemediniz abi.
Aynen.
Çöktünüz.
Aynen abi. Aynen işte. Bembeyaz ordu ne yapıyor? Yeşil topluyor.
Aha! Bir dakika. Ben bu mesajı gördüm mü?
Hangi mesajı?
Aha.
Çok güzel bir mesaj gördüm ama yaparım kanka, sıkıntı yok.
Aha.
Bize de söyle kardeşim. Observer'ız biz. Bizden sır çıkmaz.
Bir tane ülke benden para istedi.
He, karşısına ne veri, ne teklif ediyor?
Oha, senin cidden bu kadar borcun mu var lan? Senin yüzünden girdiğim borçlar derken sen hala bu borçlarda mı çeki can çekişiyorsun?
Aga be sen hala borçlarda mı can çekişiyorsun?
Kanka sana para atmam yasak. Sana para atmam yasak.
Arkadaşlık bitiren cümle.
Bir tek müttefiğe para atabiliyorum.
Kim lan o borçlu? Çok merak ediyorum. Ve
Kanka kendi elaylarımı atabilirim. Yapacak bir şey yok.
Buhan'ın income'ı yok, farkında mısın?
Benim income'ıma, balansıma baksana sen. İtalya bayrağı dalgalanacak artık Avrupa'da. Hala dalgalanıyor da.
Oğlum.
Ben ekonomistim arkadaşlar.
Ya sen ekonomistim diyorsun. Ben gelip bir tane şeye tıklıyorum. Ladonuna tıklıyorum. Ekonomiyi görüyorum. Oha.
Oğlum o dönem bütün Avrupa'ya gazap çektirdi mi? Herkese daldı mı?
Ah, ben yatıyorum.
Ya işte. Büyük ben yatıyorum.
Arkadaşlar iyi, ge- iyi, iyi geceler. <laughs>
<laughs> Alt, alt F dört atıyormuş değil mi?
Yok altı evde bilgisayar açık kalsın ya.
Ben savaşmadım zaten kardeşim ya.
Gider.
Zeus kabul et Zeus. Sana attığımı, sana attığımı kabul et Zeus.
Böyle devam etsin ya.
Zeus kabul et. Can çekişmeler değil mi bu?
Hayır barış değil ya. Şey tice- e, enstitü.
<clears throat>
Zeus'tan para alalım.
Arkada şey, arkada Tokyo Drift çalıyor.
Kim lan?
<laughs>
Ben gene İngilizle savaşa mı girdim ya? Yeter oğlum. Bıktık ya. Bıktık bıktık. Sal oğlum bizi artık ya.
Bir salın gidin ya. Beni bir rahat bırakın.
Bırak bizi gidelim ağam ya.
Abi bir yürüyelim şuradan ya. Biz de önümüzü bir görelim.
Mabik, Mabik Instagram time.
Hı. Instagram time aynen gezelim. <laughs>
Ee, bakayım neler var.
Hmm. Abi adam düştüğü anda böyle yapıyor ya. Yemin ediyorum Kartal hep böyle ya. Salıyor ya her şeyi. Saat olmuş bilmem kaç. Ben sizin için video izliyorum. yüz altmış iki follow var. yirmi üç abone var. Bir şeyler yapın ya. Diğer videolara geçin, bir şeyler yapın. Allah aşkına. Hani. Abone, like atın, bir şey yapın artık ya, yapın yani ya. Neyse öteki video geliyor. Seri seri E U dört attım size.